Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gönül Kürsüsü'nün bugünkü konusu hayat standardı. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fîhâ me'âyîş qalîlen mâ teşkurûn. Sadakallâhul azîm. Doğrusu sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçim fırsatları verdik. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Günün hadisi şerifi ise Ebu Mesud el-Ensari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize sadaka vermeyi emrettiğinde imkanı olmayanlar çarşıya gider, hamamlık yapar, birkaç müt, yaklaşık birkaç gram hurma kazanırdı. O kazandığı ile sadaka verirdi. Bugün onlardan bazılarının 100 binlik serveti vardır buyurmuştur. Günün fetvası, iş yerinin dinen yasaklanan eylemleri yapacağı bilinen kişi ya da firmalara kiraya verilmesi caiz midir? İslam dini kişilerin meşru işlerle uğraşmalarını ve geçimlerini helal yollardan elde etmelerini önerir. Dinimizde haram kılınan şeylerin yapılması haram ve günah olduğu gibi sözü edilen fiillerin yapılmasına yardımcı ve aracı olunan veya bunlara razı gösterilmesi de günahtır. Buna göre bir iş yerinin helalinden kazanma konusunda alternatif imkanlar bulunduğu sürece ve zaruret olmadıkça dinen yasaklanan eylemleri yapacağı bilinen kişi ya da firmalara kiraya vermesi caiz olmadığı gibi bu yolla elde edilen kira geliri de helal değildir. Günün duası, Rabbimiz peygamberlerin aracılığıyla bize vaat ettiklerini ver bize. Kıyamet gününde bizi rezil etme. Sen asla sözünden dönmezsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.